Değerli arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek benimle ilgili bazı tweetler atmış. Sonunda da biz seni istemiyoruz, artık istifa et veya gereğini Başbakan veya Cumhurbaşkanı yapsın demiş bildiğim kadarıyla. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu terbiyesizce bir açıklamadır. Evet, içeride bazı arkadaşlarıma buna nasıl cevap vermem gerektiği üzerinde sorduğumda muhatap almayın, Gökçek kim, siz kimsiniz diyenler oldu. Ama hiçbir şey söylemeden de, buna karşılık vermeden de bugünü geçmemek lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda hükümet sözcüsüyüm ve başbakan yardımcısıyım. Benim görevden alınmamı isteyecek kadar haysiyetli bir insan değildir. Ben görevimin başındayım. Bu görevden bugüne kadar da zankla yapışmış koltukta oturan bir insan değildim. Bunu kendisi çok iyi bilir. Onun istediği noktaya ben siyasi hayatımda çok defa gelmişimdir. Her şeyi de feda etmişimdir. Ama benim bir sevdam var. O sevda koltuk sevdası değil. Mevki makam sevdası değil. Çıkar para ilişkisi değil. Adam kandırma değil. Birilerinin yaptığı gibi.